Günaydın çocuklar. Bugünkü konumuzun adı ALDIĞIM GİBİ KULLANIRIM. Neymiş konumuzun adı? ALDIĞIM GİBİ KULLANIRIM. Ön hazırlık çalışmamız ne oluyor? Kişisel eşyalarınızı kullanırken nelere dikkat etmelisiniz? Tekrar ediyorum. Kişisel eşyalarınızı kullanırken nelere dikkat etmelisiniz? Bu konuya ilişkin bir ödev hazırlayın. Oldu mu çocuklar? Hadi bakalım. Gelelim konumuza. ALDIĞIM GİBİ KULLANIRIM. Onur'un annesi Onur'un pantolonunu, gömleğini ütüler. Onur evde giydiği kıyafetlerini katlayarak elbise dolabına koyar. Onur ayakkabılarını boyayarak parlatır. Sınıf içerisinde bulunan masa, sıra ve arkadaşlarının kişisel eşyalarına zarar vermez. Ne kadar güzel bir çocuk değil mi? Onur okuldaki tuvalet, bahçe gibi ortak kullanım alanlarındaki eşyaları da korur. Onur servis aracının koltuğuna zarar vermez. Siz de öylesiniz değil mi çocuklar? Eve varınca ayakkabılarını ayakkabı dolabına koyar. Ne kadar güzel ve düzenli bir çocukmuş bu Onur. Evet, siz de öylesiniz. Ben biliyorum ki sizi. Evet. Onur arkadaşlarından ödünç aldığı eşyalara zarar vermez. Ne kadar güzel bir şey değil mi çocuklar? Arkadaşlarımıza ait aldığımız ödünç eşyalara zarar vermiyoruz. Onur çantasındaki ders araç gereçlerini çalışma odasında bulunan araç gereç dolabına koyar. Siz de öyle yapıyorsunuz değil mi çocuklar? Ne kadar güzel. Düzenli olmak, disiplinli olmak, başkalarına zarar vermemek kadar güzel hiçbir şey yok çocuklar. Siz de öylesiniz. Ben biliyorum. Hadi bakalım. Bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın güzel çocuklar.